İyi akşamlar değerli izleyiciler. Sözcü Televizyonu da biliyorsunuz yaklaşık bir ay önce çok sayıda çalışan işten çıkarılmıştı. Sözcü Televizyonu biz normalleşeceğiz demişti. Artık sadece muhalefetin sesi olmayacaklarını da açık ve net bir şekilde söylemişti. Yeni yönetim bunu duyurmuştu. Peki Sözcü Televizyonu'ndan ayrılan o ekip ne yapıyor dersiniz? Bugün bir haber vardı sosyal medyada da. Bu haberi doğrulamak için gazeteci Hilmi Hacaloğlu da ilgili kişilere ulaşmış. Yeni bir muhalif televizyon kanalı kuruluyormuş. Koza TV adlı bir kanal ulusal çapta yayına başlayacakmış. Gazeteci Hilmi Hacaloğlu'na konuşan Sözcü Televizyonu'nun eski yayın yönetmeni Özgür Çakmakçı da bazı açıklamalarda bulunmuş. Özgür Çakmakçı peki ne diyor? Aynen şunları söylüyor. Eleştirel, muhalif bir çizgi benimsenecek, ulusal bir haber kanalı olacak, ekip 70-80 kişiden oluşacak, hedef Mart ayında yayına çıkmak, ağırlıklı olarak işsiz gazeteciler kadroda yer alacak. Yani Sözcü Televizyonu kendini vazgeçilmez sanıyorsa yanılıyor. Bakın Sözcü Televizyonu'nun kısa bir sürede yerini dolduracak yeni bir kanal için hazırlıklara başlandı. Bu arada Henry yine bizi ziyaret etmiş oldu bu yayında. Videoyu da Henry ile birlikte kapatalım. Hadi iyi akşamlar dile Henry.